Mazhar'ın ne yapıp edip Reyhan'ı elinden kaçırmaması lazım.
Abim Reyhan'ı salakken bile tavlayamadı. Şimdi bu haldeyken mi tavlayacak?
Tabii. Çünkü devreye biz gireceğiz ve abine yardım edeceğiz.
Haklısın anne. Abimin Reyhan'ı tavlayabilmesi için elimizden geleni yapmalıyız.
Bana bak, bunlar hangi restoranda buluşacaklardı biliyor musun?
Tabii biliyorum.
Güzel. Bu işi şansa bırakmak yok. O halde gidiyoruz. Yürü.
Nananam! Sol şeridi boşaltın. Keriman'la Neriman geliyor.
Seni yanlış değerlendirdiğim için beni affedebilecek misin Reyhan?
Affetmesem sizinle birlikte burada olmazdım Mazhar Bey. Ama ille de affedildiğinizi duymak istiyorsanız söyleyeyim. Affettim.
Şerefine.
Pardon efendim, rahatsız ettim ama arabanızı yanlış yere park etmişsiniz, hemen çekmeniz gerek.
Ha, tabii çekeyim tabii. Müsaadenle Reyhan. Sağ ol canım. Aa, bu ne tesadüf. Ben de tek başıma yemeğe çıkmıştım sizinle karşılaştım. Kısmet diye buna derim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
E, Mazhar'dan iyi olduğum kesin. Hem de her konuda.
Ah!
Bu müfit eşeklik sınırlarını zorluyor ama. Pekala dostum madem kaşındın şimdi görürsün sen. Alo 155 mi? Azılı bir suçlunun yerini ihbar etmek istiyorum. Suçlunun adı Yeşil. Hem de koyu yeşil. Pekala adresi veriyorum.
İtiraf etmeliyim sizin bu kadar espritüel olduğunuzu bilmiyordum. Ayrıca sizinle bu kadar uyuşacağımı da yeni öğrendim.
Boşuna dememişler. Eğer güneşi kaçırdım diye gözyaşı dökersen yıldızları da kaçırırsın.
Ne güzel sözler bunlar. Tıpkı kulaklarınız, kaşlarınız, burnunuz, saçlarınız ve sayamadığım birçok yeriniz gibi.
İşte bu aşağılık herif Yeşil. Bodur olan bodur. Yakalayın hadi kaçmasın. Hadi.
Demek bunca zaman boşuna vakit kaybetmişim.
Doğru ama artık vakit kaybetmeyelim. Yürü bakalım.
Ne oluyor ya?
Doğru karakola, merkeze gidiyoruz.
Ne, ne oluyor?
Soru sorma. Burada soruları yalnız biz sorarız. Hadi bakalım kalk. Yürü.
Bir dakika yanlışlık var.
Yürü hadi.
Bir dakika.
Vay be sonunda yeşil yakaladık he.
Ne işi ya? Ben açık sarayım ya. Açık sarayım bırak. Seni gidiyor yaramaz yaralarım sarmaz.
Pis herif! Bunu senin yaptığını biliyorum.
Hadi yürü.
Bırakın beni. Ya yanlış yapıyorsun bırak. Oh, aranılan adam olmak çok güzeldir ama arayanın polis olmaması koşuluyla. Şerefine Reyhancığım. Birlikteliğimize.
Oh, çok şükür Müfit Bey burada değil. Yani abim açısından söyledim anne.
Çok konuşma da gel şuraya oturalım.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Ah Müfit Bey!
Efendim?
Ay size mi dedim canım? Çekin gidin başımdan. Ay anne bak Müfit Bey geldi.
Şuna bak şuna. O börtlek börtlek gözleriyle nasıl da kin dolu bir şekilde bakıyor. Bu utanmaz bakışlarıyla bile zavallı minik kuşumun yuvasını darmadağın edebilir. Ay pardon pardon. Ah, ah, ah. Müfit Bey siz miydiniz? Hay Allah. Nasıl da ayağım takıldı. Buyurun buyurun oturun size bir yemek ısmarlayayım.
Teşekkür ederim istemem.
Ay olmaz olmaz.
Aa, olur mu hiç? Annemi mi kıracaksınız? Hem o sizin de anneniz sayılır öyle değil mi Müfit Bey? Yani abimin kankası ya, onun için söylüyorum.
Ay, olsun ya da bırakmayız olmaz.
Oo, lütfen bırakmayın.
Vay vay vay. Mazhar Bey Reyhan'la ha?
Alçak! İş yemeği Reyhan'la mı? Sen Reyhan'a iş mi demek istiyorsun? Utanmaz herif!
Aa, Ruhsar?
Sus! Adi yalancı!
Ruhum dur kötü bir şey yapma sakın.
Efendim? Bana mı dediniz Mazhar Bey?
Ee, Ha, hayır cep telefonuyla konuşuyorum.
Ya.
Yani konuşacağım da hazırlık provası yapıyorum. Ee, Alo. Tamam bu konuyu dışarıda konuşalım. Reyhancığım izninle hemen dönüyorum. Gel gel.
Yazıklar olsun! Yalan söyledin bana, yalan söyledin!
Evet evet. Yalan söyledim ama sor bakalım niçin yalan söyledim?
İyi peki sorayım, niye yalan söyledin?
Evet. Tamam. Niye? Ee, bilmiyorum şimdi aklıma gelmiyor ama elbet bir nedeni vardır ya.
Bir de benimle dalga geçiyorsun. Kırdın beni Mazhar. Hem de çok kırdın.
Ya yapma Allah aşkına kızın gönlünü alabilmek için böyle bir şey yaptım. Kaç defadır nikah masasında bırakıyorum. Ayıbımı bir nebze olsun örtebilmeye çalışıyorum şimdi.
Yalan söylüyorsun. Ben senin için ta nerelerden geliyorum biliyor musun? Bir damla yağmur bulamadığım zaman ne kadar üzülüp perişan olduğumu biliyor musun? Ama sana hiçbir şey değmezmiş. Sen pis bir zamparasın.
Ruhsar, ruhum benim.
Ruhum deme bana. Ben senin ruhun falan değilim.
Hadi bakalım. Buyurun buradan yiyin. Oğlum Mazhar, ayıkla şimdi pirincin taşını.
Aa, nereye Müfit Bey o? Ay vallahi olmaz yemezsem darılırım.
Vallahi bırakmayız. Yiyin lütfen.
Ay evladım ay vallahi bırakmam.
Aa.
Acıkmışsın evladım ama aa, bak bak bak.
Oo, Oo, canım canım.
Yok doymazsın yavrum doymazsın evladım.
Al bak omzum var bak.
Ruhsar'a çok mu ayıp ediyorum acaba? Aman neyse. Bari şimdi Reyhan'a ayıp etmeyeyim. Kusura bakma Reyhancığım. Önemli bir iş vardı da. E, istersen bu güzel muhabbete benim evde devam edelim. E, birer kahve içeriz.
Peki sen nasıl istersen.
İyi bir yere bırak. Ye bakayım. Vallahi zayıflamış gördüm seni Müfit Bey evladım. Bir deri bir kemik kalmış diye ye bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.